Merhaba sevgili Yengeç burcu ve yükseleni yengeç olan arkadaşlarımız. 2021 Şubat ayı burç yorumlarınızda astroloji, ebced astrolojisine göre kader sayfanızı açtım. Orada yazılanları aktarmaya çalışacağım sizlere. Özellikle yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımızın ben 2021 Ocak ayından kalma bir aşkla ilgili, sevgiyle alakalı ikili ilişkilerde bazı problemlerle birlikte aşk hayatınızda gerçekten ciddi bir arayış içinde olduğunuzu görüyorum. Siz artık kalıcı bir ilişki istiyorsunuz. Sevgi, aşk konusunda çok farklı ve bugüne kadar yaşamadığınız, ayrıca romantizmin ve duygusallığın en üst seviyesine çıkacağınız bir dönem içine giriyorsunuz. Özellikle Şubat ayının 12, 13, 14. günlerinde aşk hayatınızda çok büyük sürprizler, hatta bekar olanlar için evlenme teklifi, ki bildiğiniz gibi Şubat'ın <laughs> 14'ü Sevgililer Günü, birçok kişi eminim bugün de evlilik teklifi, çok özel bir teklif alabilirler. Özellikle bekar olan yengeç burçları da böyle bir teklifi hani ümitlendirmek istemeyeyim ama alabilme olasılığını çok yüksek görüyorum. Çünkü romantizmin ve duygusallığın en üst seviyesine çıkacağınız zaman dilimi. Özellikle bekar arkadaşlarımız için bayan olsun erkek olsun ve aşk hayatınızda aslında tek ilişkiyi seven kişilersiniz yengeç burçları ve daha tanışıldığı gün itibariyle ciddi olunduğu bir ilişki sizin için çok önemlidir. Alacağınız evlilik teklifiyle de bu kararınız çok hızlı ve net olacak. Bu yüzden hislerinizi kısıtlamamanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü astrolojiye göre belki de uzun zamandan beri beklediğiniz bu teklifi aldığınızda bir adım geri çıkma özelliğiniz de söz konusu olabilir. O yüzden akıllıca davranın, çocuk değilsiniz. Geçmiş zamanda yaşadığınız bazı ilişkiler zaten sizi fazlasıyla olgunlaştırdı. Mutluluğu yakaladınız gibi gözüküyor sevgili yengeç burçlu ve yükseleni yengeç olan arkadaşlarımız.
Bununla birlikte Şubat ayı gerçekten sizin için çok özel geçecek ve geçmiş zamanlarda yaptığınız bazı iyilikler karşınıza çıkıyor. Bu sene yıl sonuna kadar yapmamanız gereken tek şey keyfe keder harcamalar. Elinize büyük paralar geçeceği görünüyor. Bunları geri dönüşü yüksek olan yatırımlar için kullanmanızı tavsiye ediyor kitap size. Çünkü bu yatırımlar sizi ve ailenizi fazla sıkıntıya sokmadan paranızı korumada çok büyük fayda sağlayacak. Özellikle bu yılın ikinci yarısında karşınıza çıkacak olan fırsatlara da çok önem verin. Bu Şubat'ın içinde de karşınıza çok güzel fırsatlar çıkacak. Fakat özellikle belirtmek istiyorum. 2021'in ikinci yarısında Yengeç burcu ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımızın önüne gerçekten muhteşem fırsatlar çıkacak. Her ne pahasına olursa olsun içgüdüsel davranışlarda kaçın ve paranızı şu anda acil durumlar için saklayın. Sağlık olaraktan herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Aksine bugüne kadar hissetmediğiniz ya da olmadığınız kadar sağlıklı ve mutlu olarak yaşamınıza Şubat ayına özellikle devam ediyorsunuz arkadaşlar.